Autoproblems kanalına hoş geldiniz demekten mutluluk duyuyorum. Bugün Volkswagen Arteon'un sorunları ve zayıf noktalarından bahsedeceğiz. Her zamanki gibi, güç üniteleriyle başlayalım. Süspansiyonda özel veya benzersiz bir şey yok. Oldukça tıknaz ve güçlüdür. İlk sorunlar 60.000 kilometreden sonra ortaya çıkıyor. Denge çubuklarının değiştirilmesi gerekiyor. Volkswagen Arteon R-Line'da bildirilen sorunlardan biri de aracın süspansiyon sistemiyle ilgili. Bazı sahipler süspansiyonların çok sert olduğunu, bu nedenle engebeli yollarda sürüşün rahatsız edici olduğunu belirtiyor. Sportif ayarlı süspansiyon daha iyi yol tutuşu ve performans sağlamak için tasarlanmış olsa da, bazı sahipler bunu günlük sürüşte rahatsız edici bulabilir. Volkswagen Arteon R-Line'da bildirilen bir diğer sorun ise, aracın frenleriyle ilgili. Bazı araç sahipleri frenlerin çok hassas veya kavrayıcı olduğunu, bu nedenle düzgün bir şekilde uygulanmasının zor olduğunu belirtiyor. Bu kişisel bir tercih meselesi olabilir, ancak frenlerin iyi çalışır durumda olduğundan ve onarım veya ayar gerektirmediğinden emin olmak önemlidir. Boya kalitesi hala düşük. Arabalarda kolayca çizikler ve çatlaklar oluşur. Kaput, ön cam ve radyatör ızgarası risk altında. Bu nedenle, satın aldıktan sonra aracın ön kısmını zırhlı filmle kaplamak daha iyidir. Ayrıca yıkamadan sonra veya yağmurda sıklıkla buğulanan farları da unutmayın. Metal çok ince olduğundan, küçük darbelerde gövdede kolayca ezikler oluşuyor. Lastik sensörlerinin dengesiz çalışması ve ön fren balatalarının dengesiz aşınması da ufak sorunlar arasında yer alıyor. Özetle, Volkswagen Arteon'un sorunlarının büyük çoğunluğunun hala motor ve şanzımanla ilgili olduğunu belirtmekte fayda var. Bu durum özellikle benzinli versiyonlar için geçerlidir. Uzun yıllardır TSI'lerde yaşanan birçok sorunu ortadan kaldırmış olsalar da, hala ağır yük taşıyan, yüksek teknolojili, uygun ve zamanında bakım gerektiren motorlardır. Gerçek hayatta ise durum pek de böyle değil, özellikle de bu arabanın çekici görünümü nedeniyle, çoğunlukla gençler tarafından satın alındığı düşünüldüğünde. Birçoğu araç bakımını ihmal ediyor, ancak iyi ellerde bulunmuş bir kopyasını bulmayı başarırsanız iyi bir alışveriş yapmış olursunuz. Aksi takdirde Volkswagen Passat'a yönelmeniz daha doğru olacaktır. Eğer Arteon sahibiyseniz, aracı kullanırken karşılaştığınız sorunları lütfen açıklayınız. Belki de yorumunuz izleyicilerin araba seçerken yardımcı olur. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar, ilginize çok teşekkür ederim, kanala abone olursanız çok mutlu olurum, yakında görüşürüz. En popüler benzinli güç ünitesiyle başlayalım, yani DKZA endeksli 2 litrelik turbomotor TSI.
Bu motorda ciddi bir problemin olmadığını hemen söyleyebiliriz. Oldukça güvenilir, TSI motorlardaki eksikliklerin çoğu giderilmiş. Bu nedenle güvenle satın alınması tavsiye edilebilir. En sık karşılaşılan sorunlardan biri de, su pompasının plastik gövdesinin kısa ömürlü olmasıdır. Ayrıca, valv kapağının ön tarafından yağ sızıntısı görülmesi de nadir görülen bir durum değildir. Ayrıca Avrupa forumlarında bile partikül filtresiyle ilgili sorunlardan sıkça şikayet ediliyor. Görünüşe göre yakıtın kalitesinin bunun üzerinde güçlü bir etkisi yok. Bu motorun VAG firmasının hemen hemen tüm modellerine monte edilmesi memnuniyet vericidir. Kodiaq ve Tiguan gibi büyük ve devasa otomobillerde bile kendini gayet iyi gösteriyor. Yaygın kullanımı nedeniyle bakımında herhangi bir sorun yaşanmaz. Bütün ustalar bilir, sökümhanelerde çok sayıda yedek parçası bulunur. Hala TSI kısaltmasından korkanlar için şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki, artan petrol tüketimi sorunu ortadan kalktı. Artık burada böyle bir sakınca kalmadı. Eğer belirli bir motorda böyle bir sorun gözlemleniyorsa, büyük ihtimalle bunun nedeni aracın yüksek kilometresi veya bakımsız ve zamanında yapılmamış olmasıdır. Ayrıca 150.000 kilometre öncesinde triger zincirinin esnemesi de nadir rastlanan bir durum haline geldi. Volkswagen DADA TSI'nin 1,5 litrelik motoru da rahatlıkla güvenilir olarak adlandırılabilir. Ancak yakıt kalitesi konusunda daha talepkardır. Yaygın olarak kullanılmaması nedeniyle bakım ve onarımı daha pahalıdır. Aksi takdirde bu güç ünitesinin satın alınması güvenle önerilebilir. Şimdi Volkswagen Arteon'da bulunan en güvenilir motordan bahsedelim. Bu, 4 silindirli, 2 litrelik bir TDI dizel motordur. Eski, iyi ve efsanevi denebilecek 1 litrelik 900. TDI'nin yerini alacak şekilde ortaya çıktı. Bu motorlardaki tek ortak sorun, yağlayıcının triger kayışına geçmesine neden olan eksantrik mili contasının sızdırmasıdır. Bu durum, kayış arızasına ve maliyetli motor onarımlarına yol açabilir. Onarımı ise oldukça pahalıdır. Bu nedenle, özellikle böyle bir motora sahip bir araba satın almadan önce, motoru düzenli olarak sızıntılara karşı kontrol ettirmek daha iyidir. 2.0 litrelik TDI motora sahip bazı kullanıcıların bildirdiği bir diğer sorun ise, arızalı dizel partikül filtresi, DPF. DPF, partikül maddeleri tutarak emisyonları azaltmaktan sorumludur. Ancak tıkandığında güç kaybına ve yakıt ekonomisinin düşmesine neden olabilir. Bazı durumlarda, dizel partikül filtresinin değiştirilmesi gerekebilir. Bazı araç sahipleri ayrıca, güç kaybına ve rölantide dengesizliğe yol açabilen yüksek basınçlı yakıt pompası ile ilgili sorunlar bildirdiler. Bu sorun meydana gelirse yakıt pompasının değiştirilmesi gerekebilir. Motorun ömrü, doğru bakımla 400.000 kilometreye kadar çıkabiliyor.
Şanzıman olarak ise, burada 7 ileri otomatik DQ300E I G H T Y 1 veya D S G 7 kullanılıyor. Şu anda ciddi bir sorun yok ama ilk yıllarda şanzıman ısınana kadar vites geçişlerinin zorlanmasından çok şikayet geliyordu. Günümüzde bu sorun sadece 3. vitesten 2. vitese geçerken hissediliyor. Bunu göz ardı edebilir veya hidroliği değiştirebilirsiniz, ancak sorunun tamamen ortadan kalkacağına dair bir kesinlik yoktur. Bu şanzımanda sık karşılaşılan bir diğer sorun ise, yaklaşık 150 bin kilometrede bir basınç sensörünün arızalanmasıdır. Neyse ki sensörler ve bunların değiştirilmesi ucuzdur. Bu bir robot olduğundan, kullanım ömrü büyük ölçüde çalışma tarzına bağlı olan çift kütleli bir volana sahiptir. Sakin bir sürüşle 300 bin kilometrenin tamamını götürebiliyor, ancak dinamik sürüşü tercih eden bazı sahipler de 100 bin kilometreden önce yıpranıyor. Üreticinin kendisi 200 bin kilometrelik bir kaynak belirtmiş, ancak şanzıman müdahale edilmeden 300 bin kilometreden fazla yol kat edebiliyor. Başlıca şart, yağın her 60 bin kilometrede bir değiştirilmesi ve ılımlı sürüş koşullarıdır. Dört tekerlekten çekiş sisteminden bahsedecek olursak, burada 5. nesil Haldex debriyaj kullanılmış, çok güvenilirdir ve kolay kolay yıpranmaz. Bunu bozabilecek tek şey, yağ değişiminin zamanında yapılmamasıdır.